Ya da ben sana mesaj atayım. Sen numarayı kaydet. Senin numarayı oraya mesaj atayım. Gerçi ortak
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi günü güzel güneş de açmış. Böyle bir havada bir toplantı yapıyoruz. Öncelikle depremde hayatını kaybeden hemşerilerimize başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar dilemiş olalım. Allah böyle deprem gibi şeylerle bizi imtihan etmesin. Arkadaşlar biliyorsunuz asgari ücret değişti. Ben çok slaytlara bağlı kalmam. Yani slaytları okur geçmem. Biraz yorum yapalım bunun üzerine. Şimdi asgari ücret değişince ne oldu? Asgari ücret aslında son 2016'dan beri biliyorsunuz ortalama ücret. İK'da çalışanlar için büyük nasıl diyeyim size kabuslu rüyalar göstermeye başladı. Çünkü niye? Asgari ücretin artışı normal çalışanlara da yansıtılacak zamma da etki etti. Mesela bu sene zamları konuştuğumuz zaman ne diyoruz? Ya %12 ya %15 civarında işverenler zam yaparlar. Eskiden bunları biz konuşmazdık. Ne derdik? %7, %8 bakarız, onları değerlendirirdik ve ona göre de kişilere ücretlerini verirdik. Fakat şimdi ne oluyor? Asgari ücrete %12, %13, %15 zamlar geldiği zaman da biz de çalışanlarımıza aşağı yukarı ona yakın zamlar yapmaya başladık. Bu da çalışanlar arasında çok da memnuniyet ortaya çıkartıyor. Demek ki 2016'dan artık günümüze kadar asgari ücretler ortalama ücret olarak piyasada belirlemeye başlanmış oldu. Yeni asgari ücrete baktığınız zaman işte 2943 lira brüt, işverene maliyeti 3458 lira gibi görüyoruz. Çıkış noktası ne? 19. yüzyılın sonları, 20. yüzyılın başları Yeni Zelanda. Daha sonra bütün Avrupa'ya doğru yayılmaya başlıyor. Türkiye'de ne zaman ortaya çıkıyor? 73 yılında onaylıyoruz, 74 yılında da Türkiye'de başlıyor. 69 yılından itibaren de ne yapılıyor? Bölgesel olarak 6 farklı bölgeye ayrılıyor, 26 ilde yapılıyor. Daha sonra tarım işçileri de dahil oluyor. Tarım işçileriyle beraber yapıldığı yılları ben yaşadım.
16 yaş getiriliyor. 16 yaş biliyorsunuz endüstride çalışma yaşıdır arkadaşlar. 16 yaşından küçükler çalıştırılmaz, 16 yaşından büyükler çalıştırılır. Dolayısıyla da endüstride çalıştırma yaşı 16 olarak belirleniyor ve bundan sonra da artık 16 yaş olarak devam ediyor. Ta ne zamana kadar? 2014'e kadar. Eskiden bordrocu arkadaşlarımız bilirler, 16 yaşa kadar ayrı, 16 yaşın altını ayrı yaparlardı ama 2014'ten sonra bu ayrım da kaldırılmış oldu. Asgari ücret tanımı gerçekten sizce yeterli mi? Gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım, kültür, zorunlu ihtiyaçları ne yapacağız? Karşılayacağız. Günün fiyatlarıyla. Kim için? Tek bir kişi için. Türkiye'de asgari ücret tek bir kişi için mi uygulanıyor? Hayır, aileleri de ilgilendiriyor. 2020 yılı zammı çalışanları etkiler mi? Ortalama ücretli dediğimiz zaman ne diyoruz? Asgari ücret artışı hiçbir zaman zam değildir. Dolayısıyla da kanun maddesine göre ödenmesi zorunlu olan en az ücrettir. Asgari ücreti eksik öderseniz karşılığında idari para cezasına karşılaşabilirsiniz. Asgari ücretlerin artışları dediğimiz gibi yıllar itibariyle baktığınız zaman <clears throat> 2016 yılı zammı 29, %29, ondan sonra işte %7, sonra %14, sonra %26 ve bu yıl içinde %15 oranında arttı. Ne deniyor? Çalışan işçilerinize asgari ücretten az ücret ödeyemezsiniz. İş sözleşmelerinize ve toplu iş sözleşmelerinize bunun aksinde hükümler koyamazsınız.
Kahve almayan var mı?
Peki asgari ücret neleri değiştirecek arkadaşlar? Asgari ücret baktığınız zaman işte prime esas kazançlarınızı, çıraklar öğrencilerle ilgili, bursiyerlerle ilgili kazançlarınızı, tablo uzun. Çırak ve stajyer ücretleri, AGİ, VES, bunun yanında idari para cezaları da artmış olacak. Asgari ücret günlük mü ödenir, maktu mudur, aylık mıdır tartışması yapılır. Günlük ödenirse tablolara baktığınız zaman bu sene ben yanlış yazmışım orada. Şubat ayı 29 çekecek. 366 gün üzerinden günlük ödenecek. Aylık ödenecekse 360'tır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun mantığında ne vardır? Sizin ücreti günlük ya da aylık ödemenize bakmaz. Fix olarak 30 çarpı 12 360'ı dikkate alır.
Yeni bir uygulama mıdır? Hayır değildir. Peki çalışan için nedir? Ücretin bir iş karşılığı olması, bir iş karşılığı olarak ödenmesi, ücretin nakden ödenmesi, aynı olarak ödenmemesi gerekir. Ücret ise haftalık olabilir, 15 günlük olabilir, aylık da dönemler halinde ödenir. Peki teknik ayrıntılarına baktığınız zaman ne yapılır? Eğer günlük ücretten çalışıyorsanız günden çarparsınız 7,5. Aylık ise ayı direkt 7,5'tan çarpar 225 saat üzerinden ödemenizi yapabilirsiniz. Peki hafta tatili, resmi tatil veya genel tatillerde olsa maktu aylıklarda ne yapılır? Hepsi içinde olmuş olur. Diğer bir teknik ayrıntı ise maktu aylıkta olduğunuz zaman 360 gün, bu sene Şubat ayı 29 olacağı için günlük ücretlerde 366 gün üzerinden ödeme yapacaksınız. Peki işçileriniz rapor aldığı zaman ne yapacaksınız? Eğer maktu aylıklı ise tam aylık ödeyeceksiniz. Günlük ücretli ise işçilerinizi rapor paralarını düşeceksiniz. Genelde maktu aylığa biz baktığımız zaman ne yapılır? Beyaz yakalılar tarafından daha çok kullanılır. Ama şimdi günümüzde bakıyorsunuz standart beyazı da mavisi de maktu aylıktan çalıştırılmak isteniyor. Tabii bunlarla ilgili ne yapacağız? İş sözleşmelerine hüküm koymamız gerekecek. Maktu aylıklarda ne diyoruz? İşçiye ücret 30 gün üzerinden ödenecek. Hasta, izinli vesaire sebeple mazeretli olmuş ise işçinin tam aylığının ödenmesini istemiş olacağız. Ben Telegram diye bir sayfaya üyeyim.
Serhat, kağıt versene oradan.
Orada her gün yüzlerce mail atılıyor. Geçenlerde bu maktu aylıkla ilgili bir mail atıldığı zaman dendi ki orada şöyle dediler. Maktu aylıklı çalıştırıyoruz ama işçimiz hep 2 gün 2 gün istirahat alıyor. Çok çalışılan iş yerlerinde ciddi anlamda bir ekonomik sıkıntı yaratıyor. Biz bunun için ne yapmamız gerekiyor? Dedim ki size kalmış bir şey, isterseniz kesin, isterseniz kesmeyin ama keserseniz ileride bir iş müfettişi bir denetime gelirse maktu aylıklı olduğu için o işçiler sizden parasını ödettirir. Bir de 270 saate kadar bordrolarda biliyorsunuz ayarlama yapabiliyorsunuz. Fakat bunlar iş sözleşmelerinde fazla mesai ücreti içinde diyeceksiniz ama asgari ücretli çalışanlarda 270 saati içine dahil edemezsiniz.
Peki asgari ücretler mutlu mu? Hiçbir sene mutlu değiller. Bu sene de mutlu olamazlar. Çünkü niye? Giderleri, yani gelir giderleri karşılamadığını söylemiş oluyorlar. Peki iş kanununa göre asgari ücrete muhalefet yaparsanız bu sefer de cezası ne olur? 289 lira olur. Bu kişi başına ve her ay için ödettirilir size. Peki 2020 yılı boyunca asgari ücretliye net ücret ödenecek mi? Evet ödenecek. 2324 lira 70 TL'yi ödeyeceksiniz. Nasıl ödeyeceksiniz? AGİ dahil olarak bekar işçiye ödenmiş olan ücreti baz alaraktan. Yani 2324,70 liranın altında ücret ödemeyeceksiniz. Bunun için de ne yapacaksınız? Tebliğlere bakacaksınız. Eğer 2016 ve 2010 yılındaki tebliğlere bakarsanız hata yaparsınız. 2018 yılı tebliğine bakın. O tebliğ üzerinden yürüyün derim. Örnek verdim. Örneğin dedim ki bekar ve çocuksuz olan bir hizmet erbabı 2020 yılının Ocak ayında net ücret 2324 lira 70 ise Eylül ayında, Ekim ayında, Kasım ve Aralık aylarında ne alacak? Asgari ücretin altına düşecek. İşte o zaman ona ne yapacaksınız? Tamamlama zorunda kalacaksınız. Nereden tamamlayacaksınız? AGİ'den. Evet, AGİ'den tamamlamış olacaksınız. Aynı şekilde evli ve bir çocuklu varsa o da ne zaman çıkacak sizin karşınıza? Ekim, Kasım ve Aralık aylarında. Fakat evli ve 3 çocuklu olup eşi çalışmıyor ise artık zaten %85 olduğu içinse onlarda herhangi bir AGİ ilavesi yapılmayacak. Çünkü yüksekten aldığı için. Ne zaman çıkacak? İşte burada bordro uzmanları şuna dikkat edecek arkadaşlar. Eylül ayından sonra dikkat etsinler. Eylül ayından öncesine dikkat etmesinler. Genelde Eylül ayından sonra ne oluyor?
Vergi dilimi arttı.
Vergi dilimi artıyor. Dolayısıyla Eylül ayından önce bu düzenlemeyi yaparlarsa hata yaparlar. Yani burada dikkat etmeleri gerekli olan nokta Eylül ayından sonra bunlara dikkat etsinler. Peki ne yapacaklar? Eğer ki fazla mesaisi varsa, işte primi varsa, ikramiyesi varsa bir asgari ücretlinin Haziran'da, Temmuz'da vergi dilimine girmişse artık ona herhangi bir düzenlemede bulunmasınlar. Onlar için belirleyici handikap Eylül ayı. AGİ'ler bildiğiniz gibi ne zaman tamamlanıyor arkadaşlar? Bakıyorsunuz böyle Eylül'den sonra girmişlerse eğer ki vergi dilimlerine Eylül ayından sonra girenler için böyle bir tablo yaptım ben. Eşi çalışmıyorsa tamamlayacaksınız. Eşi tamamlamayacaksın. Ne zaman? Eylül ayından sonra. Gene emekli ise tamamlama yapmayacaksın. Engelli bir ikinci derecede ise tamamlamayacaksın. Engelli üçüncü derecede bekar ise Kasım ve Aralık aylarında tamamlama yapacaksınız. Bu tablonun detayını Muhasebe TR'de bulabilirsiniz.
İşin özeti ne demişim? Eylül